Evet. Peki bu arada e, ben de şunu söylemek isterim. Yani tam demokratik ve laik bir Türkiye'nin oluşabilmesi için son olarak neler, e, ne söylemek istersiniz? O arada bir izleyicimiz diyor ki bir soru sorabilir miyim diyor. Vallahi istediği gibi soru sorabilir. Biz de zaten size iletiyoruz. Bu arada size teşekkür eden de var. E, bu arada e, farklı de, değerlen dinci mafyadan bahsedenler de var. M B T'de bu dinciler diyor. Yani onu da açıklayayım.
Var var evet, zaten zaten benim yazdığım e, Son Kale isimli bir kitabım var. Piyasada yok. Yani onun için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Baskısını da yapamıyorum.
Buyurun.
Yeni yeni baskı yaparsam bu sefer mahkum edecekler beni çok sayıda. Ee, orada Fütüvvet Mafyası ve Türkiye'nin yeni e, mafyası diye e, Akbabalar Örgütü kitabın adı. Akbabalar Örgütü. O kitapta bunların hepsi var. Yani dinci mafya var tabii yani.
Var zaten sizin kitabınız var yani.
Ama ben onu ben onu ben ama bak şunu söylüyorum. Dinci mafya, şucu mafya, bucu mafya fark etmiyor. Bu, bu sadece verilen isim. Amaçları tek. Para. Tanrıları tek yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Buyursun sorsun arkadaşlarımız. Biz, biz bize kötü niyetli olmadan, böyle bizi itham etmeden sorulan her şeye cevap veririz. Hiçbir şeyden korkumuz yok yani.
Evet. Şu an sonuna geldik zaten. Peki ben e, son olarak ne söylemek istersiniz Adil Serdar Saçan olarak? E, gördüğüm kadarıyla sayıda gazeteciyle, yani bildiğim kadarıyla görüştünüz, onlarla arkadaşlık da yaptınız ve onlara da açıklamalarda bulundunuz. Açıklamalarınız medyada yer aldı. Önemli e, gelişmelerdi bunlar. E, e, yani sizi de takip ediyormuş e, Sayın Turgay Kurtbeyoğlu. E, ve çok kıymetli bir yurttaş ve devlet insanıdır. Takip ediyoruz, takdir ediyoruz e, e, diyor kendisi.
Teşekkür ederim. Selamlarımı iletiyorum. Şimdi ben buyurun, buyurun, buyurun ben sözü kestim.
E, on, buyurun. Yok yok sizi dinliyorum. Buyurun, buyurun, buyurun rica ederim.
Ben son, son olarak şunu söylüyorum. Zaten dünya genel olarak e, benim işte yere, küresel ve yerel mafya kıskacındaki Son Kale Türkiye isimli kitabımda e, bunu dile getirmiştim. Dünyada küresel emperyalizm var. Yani bir küresel mafya var ve bir de ülkelerin yerel mafyaları var. Küresel ve yerel mafya kavramları var. Yani küresel mafya kavramını orada açıklamıştım ki bu, bu yapısıyla dünyadaki tek değerlendirmedir bence. Öyle bir kitap yok küresel mafya ile ilgili dünyada. Küresel e, mafya, yani küresel emperyalistler artık e, kapitalizmin vahşet derecesine kadar kapitalizm getirdiler ve dünya halkları mutlak şekilde bu zinciri kıracaktır. Yani insanoğlunun bu kadar baskıda olduğu dönemler e, de devrimler, e, revolution'lar, karşı ka, karşı çıkmalar her zaman şey olacaktır. Türkiye'nin de e, buna hazır olması gerektiğini düşünüyorum. Bak dünya anlamında, genel anlamda söylüyorum.
Yani Türk Türkler de, Türk insanı da e, bu emperyalizmden artık bıkmış durumda. Dünya kendisine yeni bir yön arıyor ve Türkiye de o, o yöndeki yerini almalıdır diye düşünüyorum. Artık bu birkaç e, sene sonra veya bir birkaç on yıl sonra bugünkü dünya düzeni olmayacaktır. Bu şekilde yürümez. Yani zenginin çok zengin olduğu, fakirin çok sayıda ve çok fakir olduğu, zenginin çok zengin ve çok az sayıda olduğu bir dünya sistemi artık gitmez, yürümez. Ee, hele bu iletişim devriminden sonra. Dolayısıyla dünya bir e, devrimler sürecine hazırlanıyor. Türkiye buna ne kadar hazır onu düşünmek lazım. Yani.
Ben bu arada siz söylediklerinizi devam edebilirsiniz ama ben bu arada bir izleyicimizin de yine size yönelik söylediği bir şey var. Sayın Huriye e, diyor ki ben de takip ediyorum diyor.
Evet.
E, yani açıkça ifade ediyor. E, yani akbabalar doğru diyor. Yani e, söyle, söyleminizden dolayı e, açıklıyor. A K P diye e, dini diye bir şey var. Müslümanlıkla ilgisi yok diye bir açıklaması da var. Bu arada Turgay Kurtbeyoğlu'nun e, Kurtbeyoğlu'nun bir, bir sorusu var. Diyor ki Sayın Adil Saçan'ın manevi dünyasına AK Parti iktidarının etkisi oldu mu? Yani bunlar Müslüman ise ben değilim gibi bir ruh haline büründü mü? Ben şahsen öyle oldum diye bir şeyi var. E, böyle bir sorusu var. Yani A K P dini diye bir şey var diyor. Müslümanlıkla ilgisi yok diye bir cümlesi de var. Buyurun. Ne söylemek istersiniz?
Ben benim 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 maneviyatım çok kuvvetlidir.
Sonra
Yani ben, ben bunların demesinin aksine bunlar ben oruçluyken televizyona çıktım.
Ali'yi çok sevdiğinizi söyle, söylediğinizi biliyorum. Ali'yi çok seviyorum demiştim.
Evet.
Bir, bir...
Bunu mahkemede söyledim. Hakim bana Alevi misin diye sordu şey Ergenekon duruşmasında. Duruşma tutanaklarında var o. Ben de dedim ki hayır Alevi değilim ama Aliciyim dedim. O nasıl oluyor dedi. Ben Hazreti Ali'yi sevenlerdenim dedim. Ee, ama benim dedim Alevi olup olmadığımı bilmiyor musunuz? Memleketim belli, aslım neslim belli diye de öyle bir şey olmuştu mahkemede. Ee, ben inançlı, inançlı birisiyim, itikatlı birisiyim. Ee, inancım ve itikadımı A K P'ye borçlu olmadığım için A K P'nin inancı ve itikadı beni ilgilendirmiyor. <laughs> Dolayısıyla bana, bunlar benim inancımda hiçbir bozukluk yaratmadılar.
Evet.
Çünkü onların benim inancımdaki yerleri belli. Yani onların e, yerlerini nitelemiş bizim dinimiz. Benim kafamda o yapı var. Onlara borçlu değilim. Dolayısıyla e, onlar benim inancımı etkilemediler, etkileyemezler yani.
Evet. Peki son olarak belki unuttuğunuz, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Ben e, şunu her her e, kapanışta sorulduğunda şu şeyi veririm. Türkiye'de mafya ile mücadele edebilmek için, mafyadan arınmış bir toplum yapısı olması için vatandaşın mafyadan korkmaması gerektiğine inanıyorum. Yani mafyanın e, şeyi, sermayesi bir tane yedi altmış beş mermidir. Bir yedi altmış beş mermiden korkmamak gerekir. Herkesin, herkes cesur olur, durur, hakkına sahip çıkar, hakkını ararsa e, mafya dediğiniz o soysuzlar çetesi hiçbir hareket yapamaz. Korkmamalı, üzerine gitmeli, ihbar etmeli, polisle işbirliği yapmalı, dilekçe yazmalı. Al, elinden ne geliyorsa bunlarla mücadele için yapmalıdır. E, korktuğumuz takdirde mafya bize galip gelir. Sadece onu, onu belirtmek istiyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, e, Baki e, iyi akşamlar. Baki Bozdağcı da size iyi akşamlar diliyor. E, Turgay Kurt Bey'i tekrar yayında görmek isteriz diyor.
İyi akşamlar.
Onu da söylemiş olayım. Ben çok çok teşekkür ediyorum. E, yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız ve e, düşüncelerinizi söylediniz. Çok çok önemliydi. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, bugün eski İstanbul Organize Suçlarla Mücadele ve Kaçakçılık Şube Müdürü Sayın Adil Serdar Saçan'la bir, birlikteydik. Valla ben kendi adıma alacaklarımı aldım. E, kendisi samimi, işten, ne düşünüyorsa onu söyleyen bir eski e, şube müdürü, bir emniyet mensubu. E, açık yüreklilikle ifade etti. Öyle sağdan soldan geçmedi, açıkça da söyleyeyim. Direkt konuştu. E, benim bu kendi düşüncelerim. Bir gazeteci olarak, yaklaşık kırk yıllık bir, bir kırk yıllık bir gazeteci olarak gerçekten samimi düşüncelerini dinledim ben kendisinden. Ben kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Samimi ve içten düşüncelerinden dolayı. Belki farklı düşündüğümüz alanlar olabilir. Bu da doğaldır. Ama ben bir gerçekten karşımda e, eski bir astsubay, e, sonra gerçekten halkın, e, hukukun, adaletin yanında olduğunu e, gördüğüm, altı yüz tane, altı yüzden fazla soruşturma yapmış ve gerçekten biraz önce isimlerini saydığım mafya babalarına karşı e, bir e, tavır sergilemiş ve soruşturma yürütmüş. Ve aynı zamanda ilk kez e, ben kendisinin, benim de akrabam olan e, Hürcan Gürses'in katilini yakalayan, yani gerçekten e, Haluk Kırcı'yı yakalayan e, bir e, e, şube müdürüyle görüşmüş oldum. Bu da benim için çok bambaşka bir şey oldu. Çünkü bir gün önce öldürülmeden, katledilmeden önce birlikteydik ve kendisi Ankara'nın Sakarya'sında, oranın bir birhanesi vardı eskiden, belki siz de bilirsiniz, onu da söylemiş olayım Adil Bey.
Tabii tabii.
E, birlikteydik Sakarya e, bir şeyde, okuldaydık, öğrenciydik, o da öyleydi, akrabamdı. E, söylediği bir şey vardı, her zaman onu söylerdi. O da, o dönemde de onu söylerdi. E, kendisinin söylediği bir cümle vardı. Benim silahım kalemimdir derdi. Ama ne garip, ne gariptir ki aynı gece beraber olduğumuz akşamın e, gecesi katledildi Haluk Kırcılar tarafından. Onu da buradan ifade etmiş olayım.
Allah rahmet eylesin.
Çok teşekkür ediyorum. E, samimi ve içten düşüncelerinizi paylaştınız bizimle. E, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, bugün eski İstanbul Organize Suçlarla Mücadele ve Kaçakçılık Şube Müdürü Adil Serdar Saçan'la Türkiye nereye gidiyor?
Rica ederim.
Adalet, emniyet ve mafya başlığı altında aslında Türkiye gündemini konuştuk. E, adaleti konuştuk, mafyayı konuştuk, emniyette ilişkileri konuştuk. E, düşüncelerini dile getirdi. Kendisine bir kez daha teşekkür ederken bir başka Önce İnsan programında buluşmak üzere.